Hepinize merhaba arkadaşlar. Toda kanalına hoş geldiniz. Ben Toprak.
Ben Ada.
Bugün sizlerle e, Şam ve Ege feat'ine olan Disko Topu'na tepki veriyoruz.
Abi bakalım nasıl bir şarkı var. Şam Ege çok tehlikeli bir ikili. Ama hadi bakalım abi neler çıkacak karşımıza.
Abi sapık ikili der mi diyoruz.
Sapık ikili, sapık ikili çok doğru.
Bilginiz olun. üç ay önce çıkmış şarkı. Başlattım.
Let's go.
Aha aha. Check for tek şık seçenek bırakmadım make gıcına action. Yetenekli yarada sürttüğüm beni görünce afalladım. Bak bak yok ayı ısı dudakları. Kadın değil sütüklere lafım Neriman. Zaten erkeğin en orospu modeli şan. Diş perimi bile ederim perişan. Git dinleme yaşın eli bu yeni çağ. Medikal chemical ise çöp onu yere al. Kuşu ötmez sonra manitan gece beni çağ. Dedim ona artık beni sağ. Abartma dayın çünkü eskort dolu rezidans. Bu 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 elde hani Winnie the Pooh. Vurgun başıma sorunu burukum. U, u, uyuşur beynin özenme çocuğum. Bana kendini ol başkası değil çiz yolunu. Sen parfüm şam kanabis kokulu. Yatağımın üzerinde disko topu. Psikolojin roller coaster olun. Neyin kafasını yaşıyorum bilmiyorum. Sen parfüm şam kanabis kokulu.
Wow. Ege.
Yatağımın üzerinde disko topu.
Wow.
Psikolojin roller coaster olun. Neyin kafasını yaşıyorum bilmiyorum.
Wow. Ege ünlem yanımda Şamil yani aç kur. Deriklerimle olurum bebelere başbuğ. Dönüyor başım içtiklerimden diyorum kaç tur. Döneksin o takım bu takımdan sanki Tanju. Cesur verir silah der yanında bulunsun. Liriklerim tırnakçıları da kudurtur. Beni bulmak için Müge Anlı'ya gerek yok. Kanallara söversen babanı bulursun. Wow, iticiyim Ege aynı Busquets. Ekibiniz ace dolu çünkü hepsi no cap. Wow, gece kızım boynu mosmor. Emiş gücüm yüksek diğer adımsa fakir house great. Paramız yarışmayacaksa siktir la fakir push. Senin oyunda benimse kolumda Nautilus. Wow, bana kötü diyenler yalancı para gibi. Kısık sesle dinliyorlar Ege Ahmet Kaya gibi. Wow.
Abi severiz biliyorsun.
Evet.
S dört model.
S iki bin. Honda S iki bin. Güzel abi şarkı güzel ya. Ben ya yorum yok dokuz. Yani dokuz yani güzel.
<laughs> Bu nasıl bir şey abi ya? Yorum yok.
Güzel abi yani adamlar beklediğim iş yaptı verdim yani dokuz yani.
Ee,
Çok iyiydi. Bayıldım.
e, valla ben de çok beğendim. Hem Şam olsun hem Ege olsun bence ikisi de gerçekten e, bayağı iyi söylemişler. Altyapı da çok güzeldi, sade. Ne çok fazla böyle böyle güzel efektlerle beraber. Gayet güzeldi altyapı da. Beni çekti yani. Ee, ben de dokuz veriyorum. Var mı abi başka bir ekleyeceğim bir şey?
Klip falan da böyle hareket. Klipteki hareketleri, oynayışları falan onlar da çok iyiydi. Yani açıklamaya gerek yok. Beat de güzel, prodüktör falan. dokuz yani abi. Yok, yorum yok. Yoruma kapalı bir şarkı abi. Ben çok beğendim. Bayıldım.
Ee, o zaman görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşça kalın arkadaşlar.